Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa bir videomda kameramı açmaya çalışıp düşüncesine kapıldım. İnşallah iyi olur, bilmiyorum. İlk defa izleyen arkadaşlar için hemen hızlıca standart bir küçük bir özet geçeyim. Abi RollerCoin oynuyorum. RollerCoin videosunu çekiyorum. Nedir bu RollerCoin? RollerCoin 7 yıldır aktif olan bir sistem. Sanal madencilik sistemi. İçerisinde madenciler var. Bu madencileri alarak belli bir güce ulaşıyoruz. Bu güç karşılığında dağıtılan blok ödülüne, yani ödülden pay alıyoruz. Bu şekilde bir sistem. Yani gerçek kripto madencilik sisteminin simülasyon hali diyebiliriz. Çok fazla teferruatı var ama çok çok basit bir sistem aslında. Hani günümüzün her gün böyle saatlerimizi, dakikalarımızı alacak bir sistem değil. Basit bir sistem. Eğer ki düzene koyduğunuz zaman uğraşmadan, emek vermeden de kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem. Ben şu anda aylık 20 bin lira civarında bir para kazanıyorum. Dediğim gibi günümün en fazla 10 dakikasını 15 dakikasını alıyor. Da bir anda değil, böyle gün içerisinde sigara içerken ya da çay içerken böyle Instagram'a girer ya insanlar. Ben de buna girip buna bakıyorum, vakit geçiriyorum. Para kazanıyorum. Aylık 1000 dolar bir rakama ulaşmayı hedefliyorum. Yani şu an 20 bin lira civarındayım. Oraya da gelirsem inşallah beraber göreceğiz bunu. Benden yorumlarda ben zaten talep ettim. Hani önerileriniz, fikirleriniz varsa benimle paylaşırsanız en azından o doğrultuda kendimi geliştirmeye çalışırım. Sağ olun, çok güzel yorumlar geldi, çok güzel öneriler geldi. Bana da çok mantıklı geldi. Bu doğrultuda ben de bu şekilde içerik paylaşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle yeni sezonumuz geldi. Yeni sezonu sizle beraber hemen bir hızlıca inceleyelim. Sezonumuz ne şekilde? Toplamda 50 seviye var. Yeni içerisinde güzel hediyelerimiz var. Son makineler özellikle çok çok daha iyi. 7.5 pH'lik, işte 3.5 pH'lik makinelerimiz var. Bunları birleştirebiliyoruz. Birleştirdiğimiz zaman, yani şöyle göstereyim mesela. Tek tek böyle grafik açmayacağım herkes gibi. Yani samimi gelmiyor. Hepsini çünkü yapmayacağız. Şöyle göstereyim. Örnek vereyim. Mini up makinesinden 8 tane gelecek. Bu 8 tane makineyi işte bu parçaları sağlarsak 135 pH yapabiliriz. Açıkçası bana çok mantıklı gelmiyor. Sadece başta birinci ve ikinci seviyesini yapıp işte ikinci seviyesi de meçhul yapıp bonusundan faydalanabiliriz. Bu şekilde kullanabiliriz. Peki sezonu nasıl aktif ederiz? Ben sezona para yatırmam abi. 1 lira bile vermem. Niye vermem? Gerek yok. Gelen ödüller o kadar paraya yatırılacak bir ödüller değil. Burada aktif etmeye kalktığımız zaman sezonu aktif etme tutarı şöyle USDT olarak göstereyim, 70 dolar. Yani 70 dolar bir para vermemiz gerekiyor. 2800-2900 lira para vermemiz lazım. Ben bu parayı vermiyorum. Burada gördüğünüz gibi auto complete diyor. Yani burada 500 RLT, bak burada dolar olarak 350 dolar, RLT olarak 500 RLT. 500 RLT verirseniz <coughs> Sezonu komple hem açmış hem de tamamlamış oluyorsunuz. Ancak bunun şöyle bir avantajı var. Burada 50 tane görev seviyemiz var bizim. Her seviye atladığımızda bu komple açma tutarı 8 RLT aşağı düşüyor. Her seviye atladığımızda 8 RLT. Yani mesela şu an bir seviye atlayayım. Burası 491.9 RLT olacak. Eğer ki misal veriyorum sezon sonuna kadar biz örnek veriyorum 40. seviyeye geldik ya da 45'e geldik. Sonra en son 5 seviye kaldı. Bunu komple açma tutarı 5 seviye 8 RLT'den 40 RLT yapar. 100 RLT'de sezon pas 139.99 139.9 olacak mesela. Ben genelde 49. seviye, yani son seviyeden bir önceki seviye olan 49. seviyeye kadar getirip 108 RLT'ye sezonu açma taraftayım. 108 RLT zaten sıfır bir hesaptan başlayan birisi bile 3-4 haftada bu parayı oyunda biriktirebilir. Biriktirip bedavadan açabilir. Ben bu kanaatteyim. Yani yapabildiğiniz kadar görevleri yapın. En son gelebildiğiniz yerde RLT ile açın. Ben bunu değerlendiriyorum. Onun dışında burada yeni sezonla birlikte hem puzzle hem mini etkinlik geldi. Bu şöyle bir avantaj oldu bize. Ben hiçbir zaman mini etkinlik yapmıyorum arkadaşlar. Mini etkinlikte çok güzel makineler var. Evet, ancak çok fazla yatırım ve çok fazla risk istiyor. Ben buna karşıyım. O yüzden ben buna hiç girmiyorum. Ama şöyle bir avantajımız var. İki etkinlik aynı anda geldiği için birini yaparken diğerinden de, bak şöyle göstereyim. Ben birini yaparken diğerinden de 12-13. seviyeye kadar geldim. Ne verdiyse Allah bereket versin başım üstüne. Bedava bir şekilde aldım. Peki puzzle. Puzzle abi başlangıç seviyesinde, yani başlamış şu an ben tamamladığım için göremiyoruz ama başlangıç seviyesinde gerçekten yapılabilecek en iyi şeylerden biri eğer para yatırmayı düşünüyorsanız. Biliyorsunuz bu oyun yatırımsız da oynanabiliyor ama yatırım yapmayı planlıyorsanız kesinlikle puzzle yapabilirsiniz başlarda. Niye? Size çeşitli fazla makine veriyor, miner veriyor. Bonusunuz artıyor. Bu şekilde hızlı bir şekilde ilerleme şansınız var. Burada 16 tane görev var. Bunun 4 tanesi oyun oynama, işte 5 tanesi kutu açma, 5 tanesi de para yatırma gibi şey yapabilirsiniz. 2 tane de parça birleştirme var. Para yatırmada 78 RLT. Yani 78 RLT ne kadar yapıyor? Şu anda mesela %30 şeyde var. TRX'de var. 78 RLT için 174 TRX atmamız lazım. Ne kadar? 2300-2400 lira gibi bir para yapıyor. Mantıklı mı? Eğer para yatırmayı düşünüyorsanız kesinlikle mantıklı. 78 RLT TRX'i atarsanız, attıktan sonra hepsini çevirdikten sonra 78 RLT'yi çevirme işlemi tamam olur. Ondan sonra görevler içerisinde 78 tane de kutu aç var. Hemen buradan geliyoruz. Lootbox kısmına. Buradan onar onar 78 tane kutu açıyoruz. Açtıktan sonra bu da tamam. 78 tane oyun oynama görevi var. Onu normal oyun oynuyoruz zaten. Bir de parça birleştirme var. Parça birleştirmede de şöyle yapıyoruz. Elinizde parça yoksa markete giriyorsunuz. Açılırsa.
Buradan parçaya giriyoruz. Beyaz parçalardan en ucuz olan mesela şunu giriyoruz. Örnek veriyorum, 10.000 tane alıyoruz. Bak 20 RLT. Sallıyorum şu an rakamları. Buradan mergiye giriyoruz. Diyoruz ki 10.000 tane parça var bizde. Burada maksimum 99 yazabiliyoruz. 100 yazamıyoruz. Bak mesela 5000 parçaya 100 defa birleştirme yapabiliyoruz. Bize ne kadar lazım? 540 istiyor. Bunu bu şekilde 27.000 parça alsanız ortalama 27.000 evet yapıyor. 540 defa birleştirme yapıyor. Burada harcadığınız para zarar değil. Elinize karşılığında yeşil parça geliyor. Yeşil parçaları da tekrar geri sattığınızda örnek veriyorum. 100 RLT harcadıysanız 90 RLT'sini geri alıyorsunuz. Bir 10 RLT civarında bir zararınız olabiliyor. Evet. Ama bu fiyatlardan satmak yerine biraz daha beklerseniz daha, daha pahalıya da satabilirsiniz. Zararınız olmaz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Tamamladığımız zaman bütün görevleri, bütün ödülleri almış oluyoruz. Ben zaten aldım. Nereye koydum Allah bilir. Bakayım hemen. Heh, şuradaymış mesela. Bak yan yana koymuşum. Toplamda 55 PH, 7 PH, diğer makineleri saymıyorum. 20 PH ve 3 PH. Hepsinin bonusundan faydalanıyorum ben şu anda mesela. 20, 26, 38, 40, %40 bonuslu bir şey almış durumdayım şu anda. Bunları birleştirebiliriz ama birleştirmekle acele etmeyin. Çünkü bir tık pahalıya geliyor. Yani şu anda RLT'nizi oraya harcamayın. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben genellikle buradan gelen makineleri 5. seviye, 4. seviye, 3. seviye şeklinde yan yana koyarak her birinden bonusundan ve gücünden faydalanıyorum. Bu şekilde daha hızlı ilerlersiniz. Oyuna ilk başladığınız zaman yapmanız gereken ilk şeylerden biri şu bonus. Bu bonusu ilk önce 500 sonra 1000'e çıkarmanız lazım. Bu kesinlikle çok önemli. Niye önemli? Oyunda bonus şu mantıkta, bilmeyen arkadaşlar varsa her %100 bonus koyduğunuz makine kadar güç veriyor. Yani %100 bonusunuz var diyelim burada. Örnek veriyorum. Buraya geldiniz. En iyi makinelerimi göstereyim gene. 500 PH makine. 500 PH makinalık bir makine koyduğunuz zaman %100 bonusunuz varsa 500 PH da bonustan geliyor. %100 değil de %1000 bonusunuz varsa her %100 bir katı yapıyor. %100 bonusunuz varsa bu da 10 katı yapıyor. Yani 500 PH'lık makine koyduğunuz 5 EH'lik, yani kaba tabirle 5000 PH'lik bir güç veriyor sana bonustan. O yüzden bonus önemli. Bu oyunun başlangıç kısmı zor. O yüzden bu kısımdan sıyrılmanız gerekiyor. Yani kendinizi bir an önce bonusunuzu arttırıp ondan sonra güçlü makineye odaklamanız lazım. Çoğu kişi şuna aldanıyor. Gücüm düşük işte güçlü makine alayım onu yapayım bunu. Hayır abi, bonus. Ben size söylüyorum 500 o sonra 1000 bonus. 1000 bonus yaptıktan sonra zaten güçlü makine o zaman ben sana yap diyorum. Yap, ondan sonra hızlı bir şekilde herkesin arasından sıyrılıyorsun. Bak bu hesap neredeyse sıfırdan başladı. Hiçbir gücüm yoktu. 140 PH'lık bir gücüm vardı. Hiçbir şey değil. Yani şu anki puzzle'da gelen ödüller benim gücümden daha fazlaydı. Öyle söyleyeyim. Oradan 5 ayda, 6 ay olmadı da 5 ayda 298. sıraya geldim. Daha da iyi hedeflerim var. 2-3 ay içerisinde nasipse ilk 100'lere kadar zorlamayı planlıyorum. Yapabilirsem beraber bunu göreceğiz zaten.
Onun dışında anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Bildiğim kadarıyla başka bir anlatacağım bir şey yok. Şurada YouTube'da bakayım başka soru var mıydı? Onlara da cevap vereyim. Birikmesinler. Hemen yüreğine sağlık kardeşim demiş. Allah razı olsun. Seyit Hamza kardeşim. Burada kral bende 3 tane güzel hamster var. 2 tanesi Dusty, bir uçta, bir tane manita. Sürekli 3 saate gönderiyorum. Evet, makine hamsterlarınızı 3 saate göndermeyin abi. Niye 3 saate göndermeyin? Şöyle bak. Elinizde eğer güzel hamster varsa, böyle dandik hamster değil. Mesela şu dandik bir hamster. Şu işte bir hamster yani. Şunlar iyi hamsterlar. Bu hamsterları 24 saate gönderin abi. İlk başlarda 3 saate gönderip level alıyorsa 3 saatte bir 3 saate gönderin. 3 saatte daha level almıyorsa 12 saate gönderin. 12 saatte de level almayı bıraktığı anda 24 saate gönderin. Bak ben bir bunu gönderiyorum, bir bunu gönderiyorum. Olur da birinden birisi bayılırsa ondan sonra bunu gönderiyorum. O da bayılırsa bunu gönderiyorum. Elimde duruyor. Ama 3 saate göndersem bak. Diyelim 9'da başladım. 12'de bu bitti. 15'te bu bitti. 6'da bu bitti. 9'da bu bitti. Gece boş geçecek. Niye gerek var boş geçsin abi? Bir gün 24 saat bunu gönderirim, 24 saat bunu gönderirim. Eğer bayılmazlarsa her an her dakika benim için çalışsınlar. Hem seviye atlasınlar hem kazansınlar. Şimdi şu iki fare var ya, şu iki fare. İkisi bana 150-150 en az ayda 300 RLT para getiriyor. Sadece RLT olarak düşünme. RST'leri de RLT olarak hesaplıyorum. O yüzden ortalama 300 RLT para getiriyor. Bunlar 3 saate göndersem bana ne getirecek? Hani şansım varsa tabii ki güzel bir şey getirir ama gerek yok abi, çalışsınlar. Ah ırgatlar, boş ver gönder gitsin. Burada zaten açıklamıştım. Teşekkür etmiş. Allah razı olsun. Ne diyor? Sen başlarda ne gibi şeylere yatırım yaptın? Paranı ondan bahsedebilir misin? Ufak ufak yaklaşık 1000 dolar atmayı düşünüyorum. Biraz bahseder misin? Sana zahmet. Allah razı olsun. Can kardeşim. <laughs> İkinci adım benim de Can. Çok güzel bir soru sormuş. Ben de yaklaşık 1500 dolar civarında bir para attım. Ondan sonra daha atmadım. Oyun içerisindeki döngüyü kurdum. Yani oyun içerisinde şu an aylık 20.000 lira kazancım var. Gerektikçe çekiyorum, geri yatırıyorum. Geri çekiyorum, geri yatırıyorum. Niye geri yatırıyorum? Benim hedefim 40.000 liranın üzerine çıkabilmek. O yüzden geri yatırıyorum. Yoksa çekip borç, yani borcum olan kısımda da kullandığım var ya da ihtiyacım olduğunda kullandığım da var. Ancak yapılacak en büyük etkinlikler şu. Başta bonusunuzu arttırmak için puzzle. Puzzle niye puzzle diyorum? Bak mini etkinliği yapmayın. Çok büyük para istiyor. Yani 6000, 7000, 8000 yatırmanız gerekiyor ki rahat rahat yapabilmeniz için. Gerek yok. Puzzle. Bu puzzle en fazla 2-2,5 civarında yani para yatırmakla hallediliyor. İlk başta bunu yapın. Bonusunuzu arttırmak için. Sonrasında içeride bir döngüye kurduktan sonra şurada özel satışta bak mesela şu anda özel satışta bu makine var ama bu makine büyük balinalar için yapılmış bir makine. 1'e açtık birleştirdiğiniz zaman tanesi 850 liraya satılıyor. Çok pahalı bir makine.
Genelde daha ucuz böyle 300 PH'lik, 400 PH'lik, %65 bonuslu makineler var. Bunlardan yapmaya odaklayın. Eğer ki 500 ya da 1000 bonusu ulaştıktan sonra. Bunları yaparsanız, yani düşünsene 400 PH'lik bir makine yapıyorsun. 1000 bonusun var. 4 PH bonustan geliyor. Yani hızın o kadar katlayarak gidiyor ki burada kullanabilirsin. Abi az önceki arkadaşımın sorusuna 1000 dolarım varsa abi 2000-2500 lira yatırarak bu puzzle'ları yapmaya başla. Her hafta bir defa geliyor. Genelde cuma günleri geliyor. Bugün sezon başladığı için bugün geldi. Yani salı günü geldi. Genelde cuma günleri geliyor. Haftada bir defa 2000-2500 lira yatırarak bu görevleri yaparak büyük ödülleri alarak bonusunu hızlı bir şekilde arttırabilirsin. Bu şekilde arttırdıktan sonra dediğim gibi büyük makineye geçebiliriz. Ama bunu yaparken her zaman diyorum şurada bir Telegram grubumuz var. Bak burada al dediğim zaman kaç kişiymişiz? 222 kişiyiz. Burada her şeyi konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Birbirimize soru soruyoruz, cevap veriyoruz. Fikrimiz varsa yorumluyoruz. Abi buraya gel, bir şey yapmadan önce danış. Ben yoksam da arkadaşlar var, destek çıkarlar. İnan bana tek başına hareket etme diyorum. Sorusu için gerçekten teşekkür ederim. Bu arkadaşı cevapladık zaten. Bu video diğerlerine göre kıyasla. Bu arkadaşım Serhat kardeşim gerçekten öneriniz için teşekkür ederim. Sen dahil birkaç arkadaşımla beraber yorumlarınız gerçekten çok değerliydi. Onlar üzerine daha farklı bir şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Bu oyunda dediğim gibi yatırımsız oynuyorsanız günlük haftalık görevleri yapıp devam edin. Sıfır yatırım ile ayda rahat 100 RLT civarında bir para kazanırsınız oyun içerisinde. Eğer ki yatırım yapacaksanız ilk yapmanız gereken şeylerden biri her hafta sadece bir defa, bak bütçeyi zorlamadan yapılabilecek en makul şey puzzle'lar. Puzzle'ları yapacaksınız abi. Eğer ki yatırım düşünüyorsanız haftada 2500 lira civarında bir tutar istiyor. Zaten bu yavaş yavaş siz güçlendikçe ve içeride coin kazdıkça her hafta 2500 değil. Artık haftada örnek vereyim içeride 10 dolar 15 dolar bir haftada kazmaya başlayacaksınız. 15 dolar düştükten sonra ne kalıyor? 40 dolar kalıyor. İşte 1800 lira yatırsanız yetiyor. Aradan bir iki ay geçtikten sonra bir bakıyorsun ki içeride kendi kendini döndürüyor. Derken kendi kendini bu şekilde geliştirebilir. Başta biraz emek vermek gerekiyor. Yani şu anda misal veriyorum asgari ücret 22.104 lira. Sen kalkıp affedersin <laughs> götünü şuradan kaldırmadan birisi sana 22.104 lira ayda maaş ödüyor mu? Ödemiyor. Eğer ki güzel bir taktik bulmadıysan, bir kurnazlık bulmadıysan her türlü kalkıp o 8 saat 9 saat çalışmak zorundasın. Şimdi bu kadar emeğinin karşılığında 9 saatlik emeğin karşısında ay sonunda yani günlük sana 736 lira veriyorlar. Ben sana diyorum ki buradaki emek de kalkıp da bir yerde taş taşımayacağız, garsonluk yapmayacağız, bir şey yapmayacağımıza göre buradaki emek de kendi paranı güzel yönetebilmek. Yani ben sana Ponzi sistem söylemiyorum. Sana şunu diyemem yani 100 bin lira yatır kardeşim her ay 40 bin lira para kız çekilir. Diyemem ben bunu. Çünkü bu sistem 7 yıl 8 yıldır aktif. Yani böyle bir sistem olmuş olsaydı 2 ayda patlardı. 8 yıl ayakta hayatta mümkün değil duramazdı. Geçen ay ben bu sistemden 20 bin lira para çektim. Bu ayda en az 20 bin lira para çekeceğim büyük ihtimal. Hani yatırdıklarımı saymıyorum. Yatırmasam 20 bin lira para alıp cebime koyabiliyordum. Onu demeye çalışıyorum.
Bu şekilde kim sana karşılık verir? Ya şu anda ben şu arkamı yaslansam bir ay boyunca bu koltuktan kalkmasam gene 20 bin lira bu parayı çekeceğim. Hiç harcamasam çekeceğim. Bu rahatlığı kim sana sağlıyor? Emek vermeden karşılık olmuyor. O yüzden bir emek vermen gerekiyor. Bu sistemdeki en büyük eksiklerinin birisi başı çok daha zor oluyor gelişmek. Çünkü bonusun yok. Hızlı bir şekilde gelişemiyorsun ve birçoğu kişi burada eleniyor. Sen de eleneceksen sen de orada kalırsın. Hani örnek vereyim 5000 lira yatırırsın, ayda 500 lira kazanırsın. 10 ay beklersin ki o paramı geri alayım diye mantığıyla gidersen tabii ki. Ama yatıracaksan şayet bilimum yere kadar kendini biraz desteklemen lazım ki bir yerlere gelebilesin. Ya ben diyorum ya 60 bin lira para yatırdım abi. Hani çektiklerimden geri yatırdım ama cebimden 60 bin lira para yatırdım. Şu an ayda 20 bin lira kazanıyorum diyorum. Yani o tablo ortada. Ha, tabii ki aklını kullanacaksın abi. Her zaman diyorum ben sana market. Bak RLT'm var diyelim. Bak ben sana diyorum bak parça yeşil parça bak 861'e satılıyor, görüyor musun? 861 0.0861. 60 günlük diyorum. Bak gördün mü? 0.27 0.127 125 125. Bu ne demek biliyor musun? Şu anda bu parçaları bu fiyattan alıp bir ay bir artık 40 gün elinde beklettikten sonra tekrar bu fiyatları bulacağını garantisini verebiliyorum sana. Bak garantisini veriyorum. Bu fiyatları bulacak, hatta geçebilecek bile. 45 gün elinde beklersen 500 RLT'm var diyelim elinde. 500 RLT bir ay beklesen 750-800 RLT paran olur. Abi RLT ile RLT kazanıyoruz. Ya daha nasıl açıklayabilirim sana? Ya diyeceklerim bu kadar da anlatmaya kalksam çok çok daha uzun oluyor. O yüzden hani şimdilik burada toparlamaya çalışıyorum. Yorumlarda belirtirseniz gene eksik gördüğünüz, noksan kaldığım yerler varsa paylaşırsanız gene kendimi geliştirmeye devam ederim. Çalışırım en azından geliştirmek için. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadardı. Beni buraya kadar gerçekten izlediyseniz, dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Çünkü ben bile kendi videolarımı izleyemiyorum bazen. Hani sesim olsun şey olsun biraz şey yapıyor bana. Ben burada şu an farkındaysanız çoğunlukla kameraya bakıyorum. Niye kameraya bakıyorum? Çünkü ben şu anda bir bilgisayar başında değil de sizle beraber konuşuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Karşımda işte Can kardeşim var, Serhat kardeşim var, Gökhan kardeşim var, Furkan kardeşim varmış gibi hissediyorum. O yüzden bu samimiyette konuştuğumu düşünerek o yüzden bu şekilde hareket ediyorum. O yüzden beni desteklediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bahsettiğim gibi anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın inşallah. Allah'a emanet olun.